Şimdi bir memleket siyaset böyle davranıyor diye yük olarak omuzlarınıza düşmüşse siyaseti yerine çekeceğiz. Milletimize verdiğimiz sözler hasımlıkla, garezle, kinle konuştuğumuz sözler değil. Biz AK Parti'ye, M H P'ye, iktidara, düşmana bakar gibi bakmıyor, hasıma konuşur gibi konuşmuyoruz. Biz iktidara bir aynaya bakar gibi, hatalarından ders çıkarmak zorunda olduğumuz bir kitabı okur gibi bakıyoruz. Ne yapınca milletin başına ne geliyor, ne yapınca başımıza ne dert oluyor diye bilerek, ders çıkararak bakıyoruz. AK Parti'ye, M H P'ye, iktidara, küçük ortaklarına, hepsine, ne varsa hepsine ve hasıl olan bu karneye bir aynaya bakar gibi bakıyoruz. Fakirliğimize sebep olan debdebeye, şatafata, lükse son vermeye söz veriyoruz. Bu açılışlara, devletin merasim hastalığına, bu nepotizme, bu akraba kayırmacılığına, bu adaletsizliğe sebep olan, çocuklarımızın canlarına bile kıymasına sebep olan mülakat adaletsizliğine, bu harcadığı hiçbir paranın hesabını vermez keyfiliğe son vermek istiyoruz. Siyaseti yerine çekeceğiz. Siyaseti yerine çekeceğiz.